Kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Ben değerliyim ve önemliyim. Hatalarım beni tanımlamaz. Kendime karşı nazik olmayı seçiyorum. Potansiyelimi gerçekleştirmek için yeterliyim. Kendimi her gün daha çok seviyorum. Kendimle barış içindeyim. Kendimi sevmek için zaman ayırıyorum. Duygularımı kabul ediyorum. Geçmişteki hatalarımı affediyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Kendime karşı olumlu düşünceler besliyorum. Güzelliğimi içimde ve dışımda görüyorum. Başkalarını sevmek için önce kendimi sevmem gerektiğini biliyorum. Kendimi olduğu gibi kabul ediyorum. Her gün kendimi geliştirmeye açığım. Kendime olan sevgim, başkalarına olan sevgimi de artırıyor. Kendime nazik sözler söylüyorum. Kendimle olumlu bir diyalog kuruyorum. İçsel huzurum için çalışıyorum. Kendimi yeterince iyi buluyorum. Kendime değer vermek, sağlıklı ilişkilerin başlangıcıdır. Kendimi sevmek için her gün yeni bir fırsatım var. Olumsuz düşünceleri bırakıyorum. Kendimi güçlü ve yeterli hissediyorum. Kendimle pozitif bir ilişki kuruyorum. Kendimi sevmek, sağlıklı bir yaşam için gereklidir. Duygularımı ifade etmekten çekinmiyorum. Kendimi eleştirmek yerine destekliyorum. Her yeni günde kendimi yeniden seviyorum. Kendim için en iyi kararları veriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendi mutluluğum için sorumluluk alıyorum. Kendime karşı güveniyorum. Kendimle barışık olmak ruhsal sağlığımı güçlendiriyor. Kendimi sevmenin yollarını keşfediyorum. Güzellik her halimde mevcut. Kendimi sevmek beni güçlendiriyor. Kendimi takdir ediyor ve seviyorum. Olumsuzluklardan arınıyorum. Kendimle iletişim kuruyorum. Kendime güvenim her geçen gün artıyor.
Duygularımı değerli buluyorum. Kendimi sevmenin diğer insanlarla olan ilişkilerime katkı sağladığını biliyorum. Kendimle mutlu olmak için her gün çaba sarf ediyorum. Kendim için en iyi yaşamı yaratıyorum. Kendime karşı saygılıyım. Kendi ihtiyaçlarımı önceliklendirmeyi öğreniyorum. Kendime karşı sabırlıyım. Kendimi sevdiğimde dünya daha güzel görünüyor. Kendimi sevmenin birçok yolu var. Kendime teşekkür ediyorum. Kendimi keşfetmek için zaman ayırıyorum. Kendimle geçirdiğim her an değerlidir. Kendi potansiyelime inanıyorum. Kendimle barışık olmak bana huzur veriyor. Kendimi seviyorum çünkü ben bir mucizeyim. İçsel gücümü fark ediyorum. Kendim için en iyisini istiyorum. Kendimle olan ilişkimi her gün güçlendiriyorum. Kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Ben değerliyim ve önemliyim. Hatalarım beni tanımlamaz. Kendime karşı nazik olmayı seçiyorum. Potansiyelimi gerçekleştirmek için yeterliyim. Kendimi her gün daha çok seviyorum. Kendimle barış içindeyim. Kendimi sevmek için zaman ayırıyorum. Duygularımı kabul ediyorum. Geçmişteki hatalarımı affediyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Kendime karşı olumlu düşünceler besliyorum. Güzelliğimi içimde ve dışımda görüyorum. Başkalarını sevmek için önce kendimi sevmem gerektiğini biliyorum. Kendimi olduğu gibi kabul ediyorum. Her gün kendimi geliştirmeye açığım. Kendime olan sevgim, başkalarına olan sevgimi de artırıyor. Kendime nazik sözler söylüyorum. Kendimle olumlu bir diyalog kuruyorum. İçsel huzurum için çalışıyorum. Kendimi yeterince iyi buluyorum. Kendime değer vermek, sağlıklı ilişkilerin başlangıcıdır. Kendimi sevmek için her gün yeni bir fırsatım var. Olumsuz düşünceleri bırakıyorum.
Kendimi güçlü ve yeterli hissediyorum. Kendimle pozitif bir ilişki kuruyorum. Kendimi sevmek, sağlıklı bir yaşam için gereklidir. Duygularımı ifade etmekten çekinmiyorum. Kendimi eleştirmek yerine destekliyorum. Her yeni günde kendimi yeniden seviyorum. Kendim için en iyi kararları veriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendi mutluluğum için sorumluluk alıyorum. Kendime karşı güveniyorum. Kendimle barışık olmak ruhsal sağlığımı güçlendiriyor. Kendimi sevmenin yollarını keşfediyorum. Güzellik her halimde mevcut. Kendimi sevmek beni güçlendiriyor. Kendimi takdir ediyor ve seviyorum. Olumsuzluklardan arınıyorum. Kendimle iletişim kuruyorum. Kendime güvenim her geçen gün artıyor. Duygularımı değerli buluyorum. Kendimi sevmenin diğer insanlarla olan ilişkilerime katkı sağladığını biliyorum. Kendimle mutlu olmak için her gün çaba sarf ediyorum. Kendim için en iyi yaşamı yaratıyorum. Kendime karşı saygılıyım. Kendi ihtiyaçlarımı önceliklendirmeyi öğreniyorum. Kendime karşı sabırlıyım. Kendimi sevdiğimde dünya daha güzel görünüyor. Kendimi sevmenin birçok yolu var. Kendime teşekkür ediyorum. Kendimi keşfetmek için zaman ayırıyorum. Kendimle geçirdiğim her an değerlidir. Kendi potansiyelime inanıyorum. Kendimle barışık olmak bana huzur veriyor. Kendimi seviyorum çünkü ben bir mucizeyim. İçsel gücümü fark ediyorum. Kendim için en iyisini istiyorum. Kendimle olan ilişkimi her gün güçlendiriyorum. Kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Ben değerliyim ve önemliyim. Hatalarım beni tanımlamaz. Kendime karşı nazik olmayı seçiyorum. Potansiyelimi gerçekleştirmek için yeterliyim. Kendimi her gün daha çok seviyorum.
Kendimle barış içindeyim. Kendimi sevmek için zaman ayırıyorum. Duygularımı kabul ediyorum. Geçmişteki hatalarımı affediyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Kendime karşı olumlu düşünceler besliyorum. Güzelliğimi içimde ve dışımda görüyorum. Başkalarını sevmek için önce kendimi sevmem gerektiğini biliyorum. Kendimi olduğu gibi kabul ediyorum. Her gün kendimi geliştirmeye açığım. Kendime olan sevgim, başkalarına olan sevgimi de artırıyor. Kendime nazik sözler söylüyorum. Kendimle olumlu bir diyalog kuruyorum. İçsel huzurum için çalışıyorum. Kendimi yeterince iyi buluyorum. Kendime değer vermek, sağlıklı ilişkilerin başlangıcıdır. Kendimi sevmek için her gün yeni bir fırsatım var. Olumsuz düşünceleri bırakıyorum. Kendimi güçlü ve yeterli hissediyorum. Kendimle pozitif bir ilişki kuruyorum. Kendimi sevmek, sağlıklı bir yaşam için gereklidir. Duygularımı ifade etmekten çekinmiyorum. Kendimi eleştirmek yerine destekliyorum. Her yeni günde kendimi yeniden seviyorum. Kendim için en iyi kararları veriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendi mutluluğum için sorumluluk alıyorum. Kendime karşı güveniyorum. Kendimle barışık olmak ruhsal sağlığımı güçlendiriyor. Kendimi sevmenin yollarını keşfediyorum. Güzellik her halimde mevcut. Kendimi sevmek beni güçlendiriyor. Kendimi takdir ediyor ve seviyorum. Olumsuzluklardan arınıyorum. Kendimle iletişim kuruyorum. Kendime güvenim her geçen gün artıyor. Duygularımı değerli buluyorum. Kendimi sevmenin diğer insanlarla olan ilişkilerime katkı sağladığını biliyorum. Kendimle mutlu olmak için her gün çaba sarf ediyorum. Kendim için en iyi yaşamı yaratıyorum. Kendime karşı saygılıyım. Kendi ihtiyaçlarımı önceliklendirmeyi öğreniyorum.
Kendime karşı sabırlıyım. Kendimi sevdiğimde dünya daha güzel görünüyor. Kendimi sevmenin birçok yolu var. Kendime teşekkür ediyorum. Kendimi keşfetmek için zaman ayırıyorum. Kendimle geçirdiğim her an değerlidir. Kendi potansiyelime inanıyorum. Kendimle barışık olmak bana huzur veriyor. Kendimi seviyorum çünkü ben bir mucizeyim. İçsel gücümü fark ediyorum. Kendim için en iyisini istiyorum. Kendimle olan ilişkimi her gün güçlendiriyorum. Kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Ben değerliyim ve önemliyim. Hatalarım beni tanımlamaz. Kendime karşı nazik olmayı seçiyorum. Potansiyelimi gerçekleştirmek için yeterliyim. Kendimi her gün daha çok seviyorum. Kendimle barış içindeyim. Kendimi sevmek için zaman ayırıyorum. Duygularımı kabul ediyorum. Geçmişteki hatalarımı affediyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Kendime karşı olumlu düşünceler besliyorum. Güzelliğimi içimde ve dışımda görüyorum. Başkalarını sevmek için önce kendimi sevmem gerektiğini biliyorum. Kendimi olduğu gibi kabul ediyorum. Her gün kendimi geliştirmeye açığım. Kendime olan sevgim, başkalarına olan sevgimi de artırıyor. Kendime nazik sözler söylüyorum. Kendimle olumlu bir diyalog kuruyorum. İçsel huzurum için çalışıyorum. Kendimi yeterince iyi buluyorum. Kendime değer vermek, sağlıklı ilişkilerin başlangıcıdır. Kendimi sevmek için her gün yeni bir fırsatım var. Olumsuz düşünceleri bırakıyorum. Kendimi güçlü ve yeterli hissediyorum. Kendimle pozitif bir ilişki kuruyorum. Kendimi sevmek, sağlıklı bir yaşam için gereklidir. Duygularımı ifade etmekten çekinmiyorum. Kendimi eleştirmek yerine destekliyorum. Her yeni günde kendimi yeniden seviyorum.
Kendim için en iyi kararları veriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendi mutluluğum için sorumluluk alıyorum. Kendime karşı güveniyorum. Kendimle barışık olmak ruhsal sağlığımı güçlendiriyor. Kendimi sevmenin yollarını keşfediyorum. Güzellik her halimde mevcut. Kendimi sevmek beni güçlendiriyor. Kendimi takdir ediyor ve seviyorum. Olumsuzluklardan arınıyorum. Kendimle iletişim kuruyorum. Kendime güvenim her geçen gün artıyor. Duygularımı değerli buluyorum. Kendimi sevmenin diğer insanlarla olan ilişkilerime katkı sağladığını biliyorum. Kendimle mutlu olmak için her gün çaba sarf ediyorum. Kendim için en iyi yaşamı yaratıyorum. Kendime karşı saygılıyım. Kendi ihtiyaçlarımı önceliklendirmeyi öğreniyorum. Kendime karşı sabırlıyım. Kendimi sevdiğimde dünya daha güzel görünüyor. Kendimi sevmenin birçok yolu var. Kendime teşekkür ediyorum. Kendimi keşfetmek için zaman ayırıyorum. Kendimle geçirdiğim her an değerlidir. Kendi potansiyelime inanıyorum. Kendimle barışık olmak bana huzur veriyor. Kendimi seviyorum çünkü ben bir mucizeyim. İçsel gücümü fark ediyorum. Kendim için en iyisini istiyorum. Kendimle olan ilişkimi her gün güçlendiriyorum. Kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Ben değerliyim ve önemliyim. Hatalarım beni tanımlamaz. Kendime karşı nazik olmayı seçiyorum. Potansiyelimi gerçekleştirmek için yeterliyim. Kendimi her gün daha çok seviyorum. Kendimle barış içindeyim. Kendimi sevmek için zaman ayırıyorum. Duygularımı kabul ediyorum. Geçmişteki hatalarımı affediyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Kendime karşı olumlu düşünceler besliyorum.
Güzelliğimi içimde ve dışımda görüyorum. Başkalarını sevmek için önce kendimi sevmem gerektiğini biliyorum. Kendimi olduğu gibi kabul ediyorum. Her gün kendimi geliştirmeye açığım. Kendime olan sevgim, başkalarına olan sevgimi de artırıyor. Kendime nazik sözler söylüyorum. Kendimle olumlu bir diyalog kuruyorum. İçsel huzurum için çalışıyorum. Kendimi yeterince iyi buluyorum. Kendime değer vermek, sağlıklı ilişkilerin başlangıcıdır. Kendimi sevmek için her gün yeni bir fırsatım var. Olumsuz düşünceleri bırakıyorum. Kendimi güçlü ve yeterli hissediyorum. Kendimle pozitif bir ilişki kuruyorum. Kendimi sevmek, sağlıklı bir yaşam için gereklidir. Duygularımı ifade etmekten çekinmiyorum. Kendimi eleştirmek yerine destekliyorum. Her yeni günde kendimi yeniden seviyorum. Kendim için en iyi kararları veriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendi mutluluğum için sorumluluk alıyorum. Kendime karşı güveniyorum. Kendimle barışık olmak ruhsal sağlığımı güçlendiriyor. Kendimi sevmenin yollarını keşfediyorum. Güzellik her halimde mevcut. Kendimi sevmek beni güçlendiriyor. Kendimi takdir ediyor ve seviyorum. Olumsuzluklardan arınıyorum. Kendimle iletişim kuruyorum. Kendime güvenim her geçen gün artıyor. Duygularımı değerli buluyorum. Kendimi sevmenin diğer insanlarla olan ilişkilerime katkı sağladığını biliyorum. Kendimle mutlu olmak için her gün çaba sarf ediyorum. Kendim için en iyi yaşamı yaratıyorum. Kendime karşı saygılıyım. Kendi ihtiyaçlarımı önceliklendirmeyi öğreniyorum. Kendime karşı sabırlıyım. Kendimi sevdiğimde dünya daha güzel görünüyor. Kendimi sevmenin birçok yolu var. Kendime teşekkür ediyorum. Kendimi keşfetmek için zaman ayırıyorum. Kendimle geçirdiğim her an değerlidir.
Kendi potansiyelime inanıyorum. Kendimle barışık olmak bana huzur veriyor. Kendimi seviyorum çünkü ben bir mucizeyim. İçsel gücümü fark ediyorum. Kendim için en iyisini istiyorum. Kendimle olan ilişkimi her gün güçlendiriyorum. Kendinizi sevmek ve kabul etmek hayat boyu süren bir yolculuktur. Bu olumlu onaylamaları her gün tekrar etmeyi unutmayın. Çünkü her tekrarda kendinize olan sevginiz artacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı keşfetmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Birlikte bu yolculuğa devam edelim.